Değerli izleyenler, size bugün Delta Zımba'nın arıcılar için üretmiş olduğu özel zımbalardan bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok özel zımbalar ve gururla anlatıyorum bu ürünü size şu anda. Neden? Bir Türk malı Türkiye'de üretiliyor ve birçok yabancı zımbadan, Avrupa zımbadan daha kaliteli. Yani üretici firmaya özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü bir Türk olarak gururlanıyorum. Arıcılık sektöründe bu zımbalar çok kullanılıyor. Ana arı kafeslerinde kullanılıyor. Çıtaların işte poşetlenmesinde kullanılıyor. Barakaların yapılması esnasında brandaları geçer, geç, çevirirken, gererken kullanılıyor. Zımba demek sanki arıcılık demek. Yani ciddi anlamda zımbanın kullanıldığını biliyorum. Ee, özellikle ilkbaharın gelmesiyle beraber birçok arıcı kaliteli bir zımba arayışı içerisine giriyor. Ben de işte otuz yıl önce bu zımbayla ilgili birçok anımı anlatabilirim size. Kaliteli, kalitesiz birçok zımba aldım ve hepsi çöp oldu. Ama Delta zımbayla tanıştığım günden beri hiçbir problem yaşamadı. Gerçekten süper kullanışlı, çelik gövdeye sahip, özel bir ambalajı var. Kilidi bile harika. Açıyorsunuz, içinden çıkan ürüne bir bakın. Pırıl pırıl, paslanmaz bir çelik bu. Efendim, zımba bir makinalı tüfek gibi çalışıyor. İstediğiniz kadar kullanın. Hiç tutukluk yapmıyor. Ama tutukluk yapmaması için sizlerin dikkatle ve özenle üzerinde durmanız gerekli olan bir unsur var. O da içinde kullanılacak olan teli. Telin de mutlaka delta tel olmasına dikkat edin. Piyasadaki diğer teller de olur mu? Olur ama tutukluk yapar. Bu sefer hasar verirsiniz malzemeye, yani zımbanıza. Netice itibariyle istediğiniz verimi alamadığınız takdirde o makineden değil, zımbadan değil, içinde bulunan o kalitesiz telden kaynaklanıyordur. Kalitesiz tellerden uzak durmanız gerekiyor. Delta malı bir zımba kullanıyorsanız delta malı bir zımba teli kullanma zaruretiniz var. Hem ürününüz daha uzun ömürlü olsun hem de siz yaptığınız çalışmalardan keyif alın diye.
Sezer Arıcılık firması Delta Zımba'nın satışıyla ilgili sizlere destek vermeye hazır ve kampanyalı bir ürün olarak da sizlere bu ürünü şu anda dört yüz elli liradan arkadaşlar satışa sunmuşlar. Ümit ediyorum ki sizler piyasa araştırması yaptıktan sonra Delta kalitedeki bir zımbanın bu fiyattan alınamayacağını göreceksiniz ve sağlıklı bir ürünün kullanmanın keyfini yaşayacaksınız. Tekrar birlikte olmak ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın.